Merhaba, önceki videolarımızda Windows on VMware üzerinden kurulumunu anlatmıştık. Ee, Windows işletim sistemi hakkında kısa bir bilgilendirme, anlatım videosu çekmiştik. Şimdi Windows için on beş tane basit terminal kodu düzenledim. Ee, not aldım. Bunları göstereceğim. Ee, VMware'ımızdan kurmuş olduğumuz Windows onumuza giriyoruz. Buradan komut sistemini açıyoruz. İlk komudumuz C D, yani Change Directory. Dizinler arasında gidip gelmemizi sağlıyor. Mesela ben C D Desktop masa üstüne gitmek istiyorum. C D Desktop yazarak masa üstüne gidiyoruz. Şu anda masa üstündeyiz. Ben geri gelmek istediğimde C D nokta nokta yazarak geri geliyorum. Hatta tekrar C D nokta nokta yazıp tekrar geri gelelim. Şu an kullanıcılar dizinindeyiz. Şimdi bizim masa üstünde işimiz olduğu için tekrar masa üstüne gidelim. C D yüzde user profile yüzde yazdık. Sonra C D desktop yazarak masa üstüne tekrar ulaştık. İkinci komudumuz M K'dir. Yani make directory. Ee, dizin oluşturmamızı sağlıyor. Mesela biz zaten önceki dene-, bu videoyu ilk denemem değil. Önceki denemelerimde, e, bir tane oluşturmuştum. Tekrar oluşturalım. Make directory deneme iki. Görmüş olduğunuz gibi masa üstünde, e, deneme iki diye klasör oluşturdum. E, dizin oluşturdum. Peki bunu nasıl silebiliriz? R M'dir. Yani Remove Directory. Bunu yazarak deneme iki yazdığımızda, e, klasörümüz silinecektir. Hatta bunu da silelim. R M'dir. Denem. Bunu da sildik. E, bu da böyle kod, e, üçüncü kodumuzdu. Şimdi dördüncü kodumuz yani rename. Yani ren. Ama, e, bunu kullanabilmemiz için bir tane klasöre ihtiyacımız var. Hemen oluşturalım. M K'dir. Deneme bir. Tekrar masa üstüne bir deneme bir klasörü oluşturduk. Şimdi bunun ismini değiştirelim. Ren deneme bir deneme iki. Deneme bir dosyasını deneme iki diye değiştir. Deneme iki diye değiştirdik. Bu da böyle dördüncü kodumuzdu. Ekranı temizleyelim beşinci kodla. C L S ekranı temizler. Clear Screen kısaltmasıdır. C H K, D S K e, diskleri tarar ve onarır. Check disk'in kısaltmasıdır. Ama şimdi burada e, burada çalıştıramayacağımız için komut sistemini yönetici olarak çalıştırmamız gerekiyor.
C H K D S K. Evet, şu an disklerimiz taranıyor. FAT otuz iki ile N T F S'yi tarıyor arkadaşlar. Evet, Windows has scanned the file system and found no problems. Yani herhangi bir problem bulamamış Windows taradığında. Tekrar C L S yaparak ekranı temizleyelim. Ee, bu da altıncı kodumuzdu. Şimdi yedinci kodumuz olan S F C scan now. Bu da arkadaşlar sistem dosyalarını e, tarar ve onarır. S F C'nin açılımı System File Checker. Çalıştıralım. Evet, burada demiş olduğu gibi e, bu biraz zaman al- alacak gibi duruyor. O yüzden ben buraları keseceğim. Kesmeden önce son bir söylemek istediğim şey var. O da ben S F C Scan Now'la e, C H K D S K'yi karıştırırdım. Bunun sebebi ikisi de tarıyor, ikisi de onarıyor. Tekrar söylüyorum. S F C Scan Now sistem dosyalarını tarayıp onarır. Ee, C H K D S K de yani Check Disk de N T F S gibi, FAT otuz iki gibi e, diskler, disklerinizi tarayıp onarıyor. İkisi farklı şeyler. Evet, şu an yüzde otuzdayız. Ee, ben buraları kesiyorum. İşlemimiz tamamlandı ve Windows herhangi bir problem bulamadı. Şimdi sekizinci kodumuz olan ping koduna geliyoruz. Ping, e, şurada örnek göstereyim. Ping yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir. Bu adrese paket yollayıp paket kaybı var mı yok mu bunu öğreneceğiz. Evet, paket yolluyor. Ee, dört tane paket yolladık. dört tane paket aldı. Ee, kayıp sıfır. Yani hiç paket kaybetmiyormuşuz. dokuzuncu kodumuz olan hostname makinemizin ismini söyler. Evet, makinemizin ismi buymuş. onuncu kodumuz olan task list ee, arka planda çalışan görevleri listeler. Evet, arka planımızda bunlar çalışıyormuş. Görmüş olduk. onuncu kodumuz olan where ama ondan önce ekranı bir temizleyelim. Çok uzun oldu.
onuncu kodumuz olan ver. Ee, Windows'umuzun sürümünü verir. Yapısını verir. Evet, versiyon. Ee, Windows on versiyonundaymışız. Ee, başka C M I G product get name. Bu kodumuz e, bize Windows yani yüklü uygulamaları gösteriyor. Windows'ta hangi uygulamalarınız yüklüyse onları gösteriyor. Girelim bakalım neler yüklüymüş. Bu uygulamalar yüklüymüş. Yani şu an cihaz yeni olduğu için zaten bir şey yüklemedim. Bunlar yüklü. Bu da on ikinci kodumuzdu. Şimdi on üçüncü kodumuz olan help color koduna geçiyoruz. Ee, bu kod bize mesela e, biz C M D ekranındaki renkleri değiştirebiliyoruz. Ee, bununla yardım ediyor. Hangisi, hangi sayı, hangi harf, hangi renk olduğunu söylüyor. Mesela değiştirelim. Color sıfır diyelim. Zaten siyah ama galiba olmuyor. Oluyor mu? Oluyor. Yok, oluyor. Evet, oluyor. Color iki yeşil yapıyormuş. Color üç ıı, mavimsi, okyanus mavisi gibi bir renk veriyor. Color dört red, kırmızı veriyormuş. Color beş mor veriyormuş. Color altı sarı veriyormuş. Color yedi beyaz veriyormuş. Başka. Color sekiz gri veriyormuş. Color dokuz ne veriyormuş? Mavimsi bir renk yine. Evet, açık maviymiş. Color A, Color A, Color B, Color C, Color D, Color F. Bu kadar. Daha fazla yok. Bu da on üçüncü kodumuzdu. Şimdi on dördüncü, on dördüncü kodumuz olan log, log off var. Oturumdan çıkma kodu. Bundan önce şöyle ekranı temizleyelim. Şimdi log off yazacağız buraya. Oturumu kapatacak. Yani bu kodla birlikte oturumu kapatıyoruz. Deneyelim. Evet, oturumdan çıkılıyor. Bu da on dördüncü kodumuzdu. Tekrar girelim. Baris nokta baris. Çok yavaş giriyor ya.
Tamam, girdik. Komut sistemimize girelim. Burada var zaten. Buraya koymuştum görev çubuğunu ama. Ee, şimdi shutdown eksi R eksi T sıfır. Bu demek ki yani şey şu T time'ı e, söylüyor. Shutdown e, yani sıfır saniye içerisinde oturumumuzu yeniden başlat demek istiyoruz burada. Yeniden başlatalım. Bu da on beşinci kodumuzdu. Zaten daha fazla elimde kod yok. Ee, internet kaynaklarından siz daha fazla kod öğrenmek istiyorsanız internet kay-, kaynaklarında bol bol mevcut. Ben basit on beş tanesini gösterdim. Videomuz burada bitiyor. Ee, kendinize iyi bakın.